Merhaba arkadaşlar, FİBROİDANNE kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Splash Attack Pirana Saldırısı oyunumuzla karşınızdayım. 5 yaş üzeri ama 4 yaşlarda keyifle oynayabilir diye düşünüyorum. Hemen bakalım nasıl bir oyunmuş. Sizler de benim kadar sevecek misiniz? Böyle bir torbamız var. Torbamızın içerisinde de balıklarımız var. Pirana saldırısı. Şöyle renkli balıklarımız var arkadaşlar. Bunları değişik şekillerde, hiç önemli değil, dağınık bir şekilde ortaya dizebiliyoruz. Hop, piranamız burada. Onu unutmuşum. Şöyle piranamız var. Oyunun aslında heyecanı burada. Piranamızı ortaya yerleştiriyoruz. 3 farklı renk: yeşil, mor, turuncu balıklarımız var. Balıklarımızın bir tarafı yenmiş kılçıklı, bir tarafı değil. Biz olmayan tarafını ortaya yerleştiriyoruz. Çok güzel dikkat geliştiren, odaklanma arttıran, masa başı süresi arttıran, görsel algıyı destekleyen harika bir oyun. Kıvanç bayıldı. Onların üzerinde test etmeyi seviyorum biliyorsunuz. Ben şimdi görünsün diye çok detaylı yaymıyorum ama bunu masaya dağınık bir şekilde yayabilirsiniz. Bir de zarımız var. Zarımızda da buradaki 3 renk ve kare, üçgen, daire şekilleri var. Nasıl yapacağız? Şimdi oynarken en küçük oyuncu başlıyor. Oyunun amacından bahsedeyim. Burada yeşil ve kare geldiğinde her oyuncu en hızlı davranan hemen buna basıyor elini, kare dedim pardon, şuna ve bunu kendi tarafına alıyor. Oyunun oynanışını anlatacağım. Amacımız şu, bunu genelde <laughs> söylemeyi unutuyorum çünkü. Oyunun amacı 3 tane yenmiş balığa sahip olmak. Peki nasıl yenecek bu balıklar? Hemen göreceğiz. Şimdi attık. Sonra ne geldi? Turuncu daire geldi. Hemen bu oyuncu bunu aldı. Sonra bir daha atalım. Ne geldi? Turuncu üçgen geldi. Hemen kim aldı? Ben aldım. Sonra devam ediyor böyle. Sonra diyelim ki turuncu üçgen bir daha geldi. Ve turuncu üçgenin bende olduğunu biliyorum. Pirana diyorum. Ve bu yenmiş balık oluyor. Böyle arkasını çeviriyoruz. 3 tane buna sahip olan oyunu kazanmış oluyor. Ama burada asıl önemli ne? Siz bunun kendinizde olduğunu fark etmezsiniz. Diğer oyuncu fark ederse, pirana Sezen derse bu balık ortaya geri dönüyor. Böyle bir kuralımız var. Bu balık yenmiş balıkken yine bu gelirse ve diğer oyuncu bunun yenmiş olduğunun farkına değilse pirana derse kendi Balıklarından birini ortaya bırakmak zorunda. Yani çok eğlenceli. Tabii grupla oynanırken bu keyfi daha iyi yaşayacaksınız. Ama mesela mor daire geldi. Hemen ben bunu elimi kapattım ve aldım. Tekrar mor daire geldi. Ben farkına vardım, çevirdik. Diyelim ki bu geldi. 3 tane yenmiş balığım olduğu için oyunun galibi ben oluyorum. Bu şekilde oynanan keyifli bir oyun. Şimdi küçük yaş grubunda masa başı süresini arttıran bir oyun. Ortada bir pirana ve bu pirananın balıkları yemesi çocukların çok ilgisini çekiyor. Merak ediyorlar zaten. Bu tetikleyici figürler çocukların masa başı süresini arttırıyor. Görsel algı, dikkat, konsantrasyon, hızlı düşünme becerilerini arttıran bir oyun. Ve tamamı ahşap, çok sağlam bir ürün. Çok uzun zaman oynayabilirsiniz. Anaokullarında grup halinde oynatabilirsiniz. Renkler, şekiller açısından da destekleyici. Üçgen, kare, daireyi öğrenebilir. Böyle keyifli bir oyun, ben çok beğendim. Sizlerle de paylaşmak istedim. Web sitemizden tüm ödeme yöntemleriyle ürünü satın alabilirsiniz. Sorularınız olursa mesaj olarak yorum kısmına yazarsanız yanıtlamaya çalışırım. İnşallah unuttuğum bir şey yoktur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğen butonuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Teşekkürler.